Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Ben şu anda gördüğünüz üzere 18.221 kupayım. Bir saniye. Hangi karakteri seçsem? Ama önce bir çift hesaplaşmadan çıkmalıyız. Şunları bir hemen alalım. Tamam. İşte şu teki yapalım. Ne seçeyim, ne seçeyim, ne seçeyim. Görev olanlardan mı seçeyim? Neyse, kazanmamız gerek. Şu Edgar olabilir. Hemen başlayalım. Başladık. Güçlü gözüküyorlar. Ben şuna gideceğim tabii ki de her zamanki gibi. Yakın alan. Benim. Bu benim. Enerjimi hazır tutmalıyım. Üstüne atlayacağım. Alalım şunu. Üf. O yok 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 yok, gelme, hiç gelme, hiç gelme. Ana gel gel gel. Ya benim yükümü aldı. Ultimi doldurayım, üstüne atlayacağım.
Don't be salty.
Hadi hadi. Üstüne atlayacağım şimdi. Canımı doldurayım. Hadi. Onun hafif mi vursam?
I low-key want to win this game.
Lan bir vur. Ne yapıyoruz biz şu anda? Adamı kandırmaya çalışacağım. Eski yöntemlerim hiç işe yaramıyor.
Big yikes.
Uy arkadaşlar çok iyiydi. Hadi. Aa! Allah. 8 bit varmış. 8 byte. Hadi üstüne. Evet, yendik. Hop. Basket topumuzu da sektirelim. Kaç kupa? Görev tamam. Bence bunda çok iyi kazandık arkadaşlar. Ben çok beğendim bence bu maçı. Güzeldi ya. Beğendim. Ya olmadı ya. Tek şey oldu.
Ne gelmiş? Bu mu? Tamam. 2155 Leon alacağım inşallah. Bir elde oynayalım madem. Görevlerimizin hepsini tamamlayalım. Bunu da yeneriz diye düşünüyorum. Çünkü aynı harita. Edgar o. Yeneriz ya.
Back on the grind.
O ikiliye saldırın. Aa, burada da iki çıktı. Hızlıca şunları. Sen mi bana bulaşıyorsun ha? Gideyim de onu öldüreyim dur. Ultimi. Hadi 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 hadi. Hop alalım seni. Aha şu Leon'a bulaşamam. Dolu dolu. Tamam. Ultimi hiç kullanmayacağım şimdi. Lazım. Şuraya birisi de girdik diye gördüm. Girmedi herhalde. Gidelim. Ana. Bismillah. Gel. Allah. O ikisi bir savaşsın.
Don't look at me.
Hayır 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 hayır. Hayır. Dur kullanmayacağım.
Big yikes.
Ben burada duracağım vallahi. Sen kimsin lan?
I'm lagging.
Oh, hayır. Görünmez olmuş arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bu. En azından kupamız gitmedi. Ya Edgar kendini dövme Allah'ını seversen ya.
Can't believe I have to do this.
Ha bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Başka ne karakter seçebilirim sizin için? Ne istersiniz? Ne var ne var ne var? Güzel bir şey seçmek istiyorum. Spike mı seçsem? Yok, Surge seçmeyeceğim. Ya Edgar iyi herhalde ya. Ya Edgar tabii benim bir numaralı savaşçılarımdan.
Can't believe I have to do this. Ew.
Sen mi? Bak üstüne atlayacağım.
Ya oha Shelly ya. Sonuncu olduk ya. Ay, of -6 ya. Benim bir de kupam çok fazla.
Boring.
Edgar sana küstüm. Ne seçsem? Darryl. Darryl tamam hadi Darryl. Darryl'i seçelim. Yeni güncelleme hoşuma gitti. Kimler varmış? Prosu Meysa, Ogi, Kale, Bakır, Pen, tamam. Gördüm gördüm. Hı, alalım. Ben bu kostümü seviyorum ya. Omega Books geldiğinde şey. Tabii ki de hemen dolanacağım. Kaç kaç kaç. Olsun olsun olsun. Gel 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 gel. Bence pusu var bu işte. İyi pusu yok. Uy. Kaç yükün var? Ayın bana bir iş yapamaz. İyi 10 kupamızı aldık. 4 kupa kârdayız. Tamam hadi buraları geç. 4 kupa kârda olduğumuz için mutluyum. Ama sadece 4 kupa kurtarabildik. Oo şu kostüm iyiymiş şu Bo'nun. Hadi başlayalım. Hayır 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 sen mi bana denk? Bana kutu kalmayacak. Oo 8 bak git yanına. Sen benimsin. Sen de benimsin. La kolay oldu bu Colt. Canım bir de olsun şurada. Gel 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 gel. Hadi. Geleyim mi şöyle ya? Bir saniye. Hop seni alayım. İyi. Ultimiz geri doldu. Ne alsam? Neyse almayacağım, boş ver. Lucky Brawl Box ölmüş.
Devam edelim. Burada kimse var mı? 3 kişi kalmış. Orada yok. Aha. Hayır. Git. Edgar'a. Edgar. Bak dönerim. Oh, ne? Tövbe. İyi, 6 kupamızı kurtardık. Kazanma serisi iyi. 7 kupa iyi. 200 de jeton aldık. Benim için iyi bir haber. Görev tamamladık. O 2 tane aldım. Güzel. Ha, star hediyesi. Süper Ender tekte. Bu ne? Aa, iyi. Benim star hediyem gelmesine 20 dakika. Tamam. Ben profilimi mi değiştirsem ya?
I believe you have bones. Have much fear, Mortis is here.
Rengim kanlı dursun diye şey yapacağım da neyse ya, şimdi değiştirmeyeyim. Darryl iyi ya. Ben Darryl'i tekrar oynayacağım. Eğlenceli bir karakter. Milo birinciymiş. O birinciliğini senden alacağım dostum. Çok üzgünüm. Ah, şu ikiliyi alayım. Güvenli. Hı. Gidelim yolumuza bakalım. İki yük şimdilik yeter diye düşünüyorum. Şurada da vardı. Hı. Tahmin ettiğim gibi. İyi, 4 yük olduk. Colt bana isabet etmez. Şimdi onu en son öldürdüm. Şu Piper tek durmuyor. Edgar bir kupa. Şey yük. Oh ben seni iyice bir. Uf.
Aga be. Karakterim diyorum. Karakterim diyorum ya arkadaşım. Sen kimsin benim arkadaşıma vuruyorsun? He? Kazanma serisi 3. Oo 500. 500 dedim, 500. He. 500 dedim ya. Ay. Aa destansı. Aa bu ne? Ha iyi tamam. 3 tamam. Ne gelmiş? 2 tane şey. Önce bunu mu alacağım? Önce bunu alayım. Bir tane bundan alayım. Efsanevi mi? Ay yıldız gücüne ihtiyacım vardı. Destansı.
I am guided by the spirits.
Aa Akıncı bu. Güzel. Hemen kuşanalım.
I fight for my ancestors.
Ne alabiliyorum? 10.000 maalesef.
We must fight for peace.
İyi. Madem kostüm aldık hadi oynayalım bakalım. Oo. İyi. Ben de bu karakterlerin hepsi değil de bir tek şey eksik.
Fight for peace.
Sen ne bana? Hayırdır lan? Hayırdır sen?
There is much to learn.
Nazar değdi ya. 5 eksi. Eksi 5.
I am guided by the spirits.
Maalesef umudumu kestim senden. Başka ne var bende? El Primo. Ben de El Primo'nun kostümü yok. Ben şu kostümü çok seviyorum. El bu da Primo. Bu güzel.